Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı geceler, hayırlı günler. Bugün Bulgaristan'dayız. Köye geldik, evimize geldik. Şöyle gece geç bir saat oldu ama yine de bir video almak istedim. Son durumu. Uzun zamandır köye gelmiyordum. Bakın şöyle ışıktan ama çok böcek var ya. Bayağı bir ışığa gelen ama normal, buralar Balkanlık. Burada açık bir yer ya da ışık gördükleri zaman direkt anında yapışıyorlar. Şu an köyde izlediğim gibi. Gündüz video çekemedim çünkü hem misafirler vardı hem de birazcık abur cubur yemek zorunda kaldık. Yani karnımızı doyurmak zorunda kaldık. O yüzden dediğim gibi şimdiye kaldı video. Bugün bahçeyi suladık. Artık yavaş yavaş işte biberdir, bu domatestir, salatadır, fasulyedir vesairedir ekiliyor. Annem babam bu işi yapıyor. Sağ olsunlar, köyde yine akrabalarımız, eşimiz, dostumuz var. Onlar da gelip yardımcı oluyorlar. Biz yokken de mesela işte pompayı çalıştırıp sulama işlemini gerçekleştiriyorlar. Bugün de tabii bizim olduğumuzu bilmedikleri için yine gelmişler. Daha doğrusu geldiler gözümüzün önünde. Yine suladılar, beraber oturduk, sohbet ettik. Köy çok güzel arkadaşlar. Yalnız şu sıra havalar acayip soğuk, yani sıcak. Gece evet birazcık yine soğuk gibi. Yani buralar yine Balkan olduğu için yine bir serinlik söz konusu. Evin içi mesela oldukça serin. Hiç öyle gündüzdeki 37-38 derece, 35 dereceler gibi değil. Ama evin içindeyseniz güzel, rahat, serin oluyor. Dışarıları gündüzleri zaten oldukça sıcak. Dedim size şöyle ufak bir video yapayım. Hem bizi takip edenler var, köyümüzü bilenler var. O yüzden onlar da iyi kötü böyle bir özlem gidermiş oluyor yani izledikleri zaman. Ben de kendimce videolar çekiyorum biliyorsunuz. Size de böyle ufak ufak hem köy hayatı gibi hem de işte gidip geldiğimiz yerler, arabalar kullandığımız, neler yapıyoruz, neler yapmıyoruz bunları anlatmış oluyoruz. Size böyle bir ufak bir anekdot geçmek istedim. Arkadaşlar yani imkanı olan ya da imkanları tabii kısıtlı olmayıp bir şeyler yapabilecek olanlar için bu tarz yaşam güzel ya. Evet bize uymuyor. Biz şehirdeyiz ister istemez. Lüleburgaz küçük bir şehirde olsa işte böyle ufak kaçamaklar yapabiliyoruz en fazla. Sonuçta iş güç var. Herkese uymuyor illaki. Bir de köy yaşamı illaki şehirdeki gibi değil. İşte tamam yine her şey var ama Yani anlatmama gerek yok. Köyde yaşadığınız zaman bahçeyi ilgilenmeniz gerekiyor. Evinizle ilgilenmeniz gerekir. Ağacınızı budamanız lazım. İşte yani hep böyle bir şeyler koyarak üstüne gitmeniz lazım. Mesela şu an bizim burada örnek veriyorum bir garajımız yok. Şimdi mesela bu sene garaj yapılması planlanıyor. Bakalım yani yatırımı da düzgün işte toparlayabilirsek kendimizi. Burada mesela bir dediğim gibi garaj yapılması lazım ama garajımız henüz yok mesela. Şimdi garaj bitecek diyelim. Garajı bitirdikten sonra diyeceğiz ki işte örnek veriyorum başka bir şey yapalım ki bu yaz yapılacakların başında arkadaşlar bakın şurada tahtaları da görüyorsunuzdur. Buradan beton gelecek. Şimdi buralar 2-2,5 metre genişliğinde evinde hem yağmurlardan falan korunması için betonlar yapılacak şimdi. Yani bir sonraki videolarımda belki de buraları betonlu şekilde göreceksiniz. Bu ne avantajı var? İşte hem börtü böceğin daha böyle gözle görülür bir şekilde karşımıza durmasını sağlayacak. Hem de dediğim gibi evin temelini korumuş olacak. Sonuçta yağmur var, kar var. Bize de Allah yani ömür verirse buralarda bir şekilde gelip işte keyif yaparız tabiri caizse. Arkadaşlar çok da uzatmak istemiyorum. Size şöyle ufak tefek dedim bir video yapayım. Uzun zamandır videoda atamadım. 2 hafta geçti, sonra bir tane attım. Şimdi tekrar atacağım. Vakit kalırsa. Aslında videolar var ama her zaman her istediğim videoyu da çekip atamıyorum. Bazen hoşuma gitmiyor mesela, siliyorum videoyu. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Çok daha böyle gündüz videoda çekeceğim. Gündüzleri de görmeniz açısından. İnşallah yine böyle nice videolarda buluşuruz. Merak eden, bizi işte yorum yazan, arayıp soran herkese çok teşekkür ederim. Yine tekrardan en kısa zamanda görüşürüz. Bir şey olursa tekrar video altına yorum da atabilirsiniz. Merak edenler için cevaplarız da. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.